Dilimden bir deyiş, nazar geceye. Islık çalar rüzgar, dönerken mevsim. Yavaştan gönülden sızar heceye. Eşlik eder hazlar, sönerken mevsim. Turna semah eder, ah allı morda. Bülbül Türkmen kızı, yanar ses korda. Dolu içmiş sırda, çevrinir turda. Avaz avaz çağlar, dönerken mevsim. Sel sel çile derviş, yol gamlı kervan. Hançer tekne kırar, tel keser gerdan. Perde inler, sarhoş geçilir vardan. Öksüz kalır bağlar, göçerken mevsim. Perişan derde eş ninni acıma. Seyre dalsın ahım, can versin cana. Sevda kapısında erişsin tana. Aşık korda ağlar, çökerken mevsim. Aykızım su gibi sesten geçerim. Ta önceden kaynar, özde pişerim. Şu canın sırrını darda seçerim. Mekan canı nazlar, dökerken mevsim. Şu canın sırrını darda seçerim. Mekan canı nazlar dökerken mevsim.